Abi. He, onu diyorum.
İlk siftah geliyor.
E abi eğer Zeki ile konuş, tamam okey, ben bundan vazgeçerim. Zaten beni de ilgilendiren bir şey değildi ama ben adam parasını kurtarmasını istedim. Yani e, ben, ben benim yoksa he. <laughs> Allah razı olsun abi. Tamam bir görüşecek yine de bakalım ama Zeki'yle enişteyle onu ortağım, hatta üstü de Halit uyma. Ruhsatta da uyma biliyorsun.
Vuruyor vuruyor. Var. İyi, yemi dolu takmak lazım.
Burada mı?
Niye atmıyoruz ya?
Ha?
Niye atmıyoruz ya?
Abi ben, ben bunları alayım, eğer kalk biraz
Hadi Sülo dayı.
Ha.
serinlemem lazım.
Sülo dayımız da
Ama üşürsün de şimdi oralarda.
E zaten terimi soğutmaya
Merhaba.
şu an çekiyor.
çalışıyorum. Sonra bunları giyeceğim, geri giyeceğim.
Bir çupra daha geliyor büyük ihtimal.
Hasta olmamak için. Rahatlamaya çalışıyorum.
Aman dikkat abi.
Bak o da minder istiyor. Bak bir daha girdim şimdi.
Bir de her ortak bir daha girmemen için yağmurluğum orada orada olucudu.
Geldi.
Bir daha girmemek için oğlum bundan
Evet, güzel bir
He, yağmurluk
Evet.
sonra bir şey
yağmurluk.
Cerbit.
mer evet, cerbit.
istiyorsanız gelip alırsınız. Sanki şeyde mi oturuyor ki?
Ciğerim benim seni <laughs> anan acını görmesin.
Niye yağmurluğun nerede oğlum?
Çok güzel.
Oralarda bir yerlerde olucu ortak poşetin içindeydi.
Güzel bir şey gibi.
Sülo dayı bir tane daha yapıştırdı. Haydi Sülo dayı.
Ne diyorsun abi sen?
Akünün artı eksisini tak yanındaki akünün.
İyi basıyor.
Akü yok burada.
Belki iki tanedir abi.
Olabilir.
Ya yeşil akü olur ya.
Salak salak basıyor çünkü.
Oralarda mı?
Ha işte
Yabani de olabilir ama bak hafifledi.
He.
Bak hele. Sen demin ne diyordun Orhan?
Geliyor geliyor. Yukarı çıkıyor kendi de.
Geliyor mu?
Geliyor.
İlk bastığı gibi
Ne sahil güvenliği dedin ya, anlamadım
Belki
yapmıyor şimdi.
ben.
biri çıkmıştır abi.
Bence de.
Biri düşmüş olabilir. Güzel bir çupra daha. Sülo dayı
Oğlum vuruşu hissetmiyor.
Buradan ben vuruş hissetmedim. Demek ki makine iyiymiş ortak ya.
Makine iyi şey, daha iyi değil ya.
Bir de şey şey, e, misina yemledik ya. Çok rahat hissettim kendimi ortak. Çok rahat. En çekiyorum.
Ya yıllardır boş peşinden sana kaç oldu söylüyorum.
Sana söyleyeyim mi bak.
güzel bir çupra daha.
Öbür, öbür şeyde olsa var ya, öbür makinede olsa yine vız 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 vız. İflahımı gevretirdi o zaman.
Güzel vuruyor.
Can Can!
Güzel kafa atıyor.
Aa burada. Ya sen sanki suyun içinde gibisin.
Hadi bakalım.
Suyun içinde gibisin sanki.
Muhabbetler de güzel. Balıktaysak güzel muhabbet her zaman vardır.
He?
İşte bir çupra daha.
Abi şundan geliyor sanki, bana öyle geldi. Ama o da yakın.
Ya Allah.
He.
Geldim inşallah.
Gerçi alsan ben sana verecektim bundan ya.
Ne o ya?
Değil mi?
Ne verikti? Ne oğlum?
Hayvanda ne çene var ya.
Onlar
Büyükleri çıkarttık onlara verdik. Büyüklere hemen Didim limanında. Yok çünkü biz yoldayız, yolcuyuz. Lazım bize. Bir başladık ızgara, karbon ızgara.
Bir tane daha çupra geliyor.
Adamlar deli oldular. Hele bir Amerika'dan geldi. Kimse gelsin Amerika'dan. Amına koyayım elli, elli, elli gram kurşun atıyorum bir kere böyle.
aynı benim ağam da vardı burada birlikte çıktığımız.
Evet.
O da Didim'le şimdi çocuk. Yanına gidip işte onun tatilin. Sağ olsun ağırladı çocuk bizi. Aynı şekilde abi diyor, buradakiler balıkçı değil diyor.
Çok güzel bir çupra daha.
<laughs> Gel ne oldu?
Eğer var ya biz bu malzemelerle orada böyle çok iri kullanıyorlar her şeyi.
He haşim haşim.
E balık bir kere vurup gidecek abi ona.
Evet.
Sen on balıkta ikisi. Ha işte yanına diyor. Bu yeşil.
Daichi iğnelerden beş numara.
He.
Daichi Chinu serisinden.
Ya ha. Kalil. Halil'in yeşil hisarı.
Bayağı verimli oluyor.
Var mı yeşil hisar Halil'in? Allah Allah Halil de burada.
Her vurduğunda alabiliyoruz.
Abi çoğu var burada yani. Yani sen kafanı yorma, çıkacaksın ekmeğine bak ya.
Hiç ben vurmama gerek yok. Kendiliğinden takılıyor zaten.
Ahmet mi? He denizde güzel.
Saragoza beş bin.
He çıkın abi.
Güzel, haydi haydi. Sülo dayı.
Aa, güzel basıyor.
Güzel bir çupra daha geliyor.
Çupra mı? Anasının babası bu. Basmaya bak.
Yüzünden belli.
Merhaba. Ama güzel gidiyor.
Güzel geliyor.
Kaçma bırak aman.
Sakin ol bakayım.
Haydi bakalım. Porsiyonluk mu?
Beynimi siktim ya.
Bir altı yüzlük var mı?
İpi geçirmeden amına koyayım yapıştırmışım.
Güzel bir parça geliyor. Aynayı aldık.
Nerede çekti onu aşağıda mı?
Evet, güzel. Çok güzel bir çupra. Takoz.
Ne oldu?
Dur abi.
Mehmet. Al canım.
Dur dur bir dakika.
Maşallah.
Maşallah diyoruz Süleyman abiye.
Evet.
Dur. Bir dakika abi.
Gördün mü bak ben indirdim sen çekiyorsun.
Dedim sana ama.
Şimdi sen çekerken ben çekeyim arkamdan.
Ama kafa atmıyor.
Terbiyesiz.
Derinden geliyor sanki.
Kırmızı geliyor.
Derinden diyor öyle. <clears throat>
Çupra.
Dur. Kendi değil ki. Yutuk ya. Kafa atamıyor herhalde. Güzel bir çupra daha.
Nasıl bir takım oldu? Kim bağladı?
Geliyor geliyor.
Havada uçuyor bu çupralar.
Yandan yandan geliyor salak. Ağır gibi geliyor ama.
Bu çupralar havada uçuyor. Uçan çupralar.
Ama şu şeye bak abi ya, huzura bak. Sessizliğe bak.
Bak güzel bu işte. İş.
Bası mı bası mı?
Bas. Basma, yok basılık.
Dur erken daha erken. <laughs>
Sağa sola gitti. Hayırdır inşallah.
Sağa sola Cavit gider.
Ama
Tamam mı?
tamam. Güzel bir parça daha geliyor. Bakalım nedir? Bak burada düştü ya. Düştü mü? Yok burada. Bu kiminki? Seninki.
Senin. Bende de var galiba. Yoksa benimki demin düştü bence.
Önce şu balığı kurtar.
Kıvır ipi.
Sülo dayımız hızlı çalışıyor. Sülo dayı derken Alparslan'ın dayısından bahsediyoruz.
Evet.
Evet, bana da vurdu.
Gevşek bırak, kendi kendine alır.
Sülo dayının küçük eniştesi de şu an çekiyor.
Geliyor. Geliyor. Sona geldik.
Ayna verdi mi?
Geldi. Görüyorum, parlıyor.
E ya ben? Oo. Ya ben?
Nasıl durum Orhan?
Sülo dayı.
Ay.
Kazandım. Ele sağlık. Bas play'e bas bas. Çupralar gelsin. Kalama bile alıyor, kalama.
Of, iyi güzel.
Son anda yemimin bitip bitmediğinde tereddüt ettim. Ama burada boşaldı mı? Hayır. Hayır, burada olmamalısın. Evet, kafa atıyor hala. Geldi, geldi, geldi. Geldi, çok tatlı bir çupra. Bütün yemlerimiz temiz. Çok güzel bir çupra daha. Güzel bir boy.
Bak bırakacağım şu kafamı bereye geri takım. Gene rüzgar çıktı.
Dedik ver bakalım şu buzdan bir tane atak şunu.
İnşallah bu sene görmezdik kendine çok. Geçen iki hafta önce gittiğimizde gördük.
Çok güzel vurdu.
Bir, bir buçuk kilo şerefsiz. Bir kilo büyük kadar.
Kalama da alıyor. Dayı iğnelerimiz güzel çalışıyor.
Bas fileye o zaman.
Play'deyiz zaten.
Dur.
Yetişeceğim sana bekle. Şimdi bekle şurada bekle. Bekle dur ya bekle ben bekle.
Daichi Chinu serisi beş numara. Sektirmiyor.
Reklam yapıyor. Bu ne ya? Ya gelirken nasıl bırakıyorsun hacı?
Daichi Chinu serisinden güzel bir hamle. Güzel bir çupra. Porsiyonlar sizin olsun. Bunlar bizim.
Allah Allah, balık vurdu lan bunu.
Çok şükür.
Nerede?
Daha inmeden vurmuş ya.
Elim vursa bir daha vurma.
Kaç saat çalışıyorum?
Bu mu?
Evet.
üç tane bataryam var abi, çalışır. Yani bir de power bank'im var.
Evet. Dolduruyor herhalde.
Sıkıntım yok o konuda.
Şurada hamsi vardı biraz da.
Ama yani kırk dakika falan abi.
Nerede vurama hamsi?
Bir tane bataryanın ortalama. Kafa atarak geliyor bazısı ya. Küçük olması. Bak. Babuş mu bu ya? Kalama alarak geliyor. Biraz daha sıkalım kalama. Geliyor mu Recep abi? Diyenttik oltayı.
Üstünde ama abi. Bekle.
Yine hamsi var oralarda.
Kırmızı balık geldi.
Allah'ım Allah nasıl basıyor ya.
Nasıl basar?
Allah güzel bastı şerefsiz.
Argoları geçiyoruz.
Sanki işte ben çaresine karides sokasına hamsi bakıyorum.
Daichi'nelerin avcılığını görebilirsiniz.
Çelik buna şey yapmak gerekir mi makine?
Bip.
Var mı açık mı? E tamam sen montajda <laughs> silersin.
Kalamayı biraz sıktım. Fırsat vermemek için. Yukarıda kafa atıyor. Geliyor mu Süleyman?
Güzel.
Güzel. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel bir çupra daha. Daichi faktörleriyle devam ediyoruz. Chinu serisi beş numara. Sadece şu ana dek tek takımla çalışıyorum.
Kafa atmıyor ya. Resmen bacak atar. Ya.
Şey, full dolduruyorum ben ya.
Ne işte? Bir şey koyuyor.
Yeni yine ortak mı? Hayır bak. Şu mekan ha?
İki taneydi herhalde ya.
Yapmıyor kadar.
Evet, iki tane gelirken biri düştü.
Şimdi sağ kamerasını yine açmasaydın keşke yani. Sallamamayacağım seni.
Oo, burada çok güzel vurdu.
Açmasaydın ne çok çok.
Çok güzel, çok tatlı bir çupra daha.
He amına koyayım. Bunca zamandan beri açmıyorsun sen. Şimdi niye açıyorsun?
Geriye mi geçsek birazcık buraya?
Açtın gitti ama. Ya sen niye Ondan dolayı.
İyi bir şey yok. Çok güzel bir yağmur da çiseliyor.
Yağmurlu almadık şeyden dedik, yağmur yok, arabadan almadık. Metin Ağaca Saragoza oltasıyla çok güzel bir balık geliyor.
Evet, Süleyman Üstün'ü tebrik ediyoruz. Bildi. Saragoza oltasıyla çok güzel bir balık geliyor diyerek bildi.
Bizim yem kalmadı.
O da diyor ki bizim yem kalmadı. Çenene kuvvet be kardeşim. Çenene kuvvet ya. Biz takmıyoruz. Kendi kendine takılıyor arkadaşlar. Kaç nedir ya? Balıklara bak, balıklara.
Hı. Çekiyor mu?
Balıkları kaçırdı.
Beni çektin, beni çekti, beni çekti, beni çekti. Hemen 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 hemen. Al sen al.
Ya dur bekle.
Balığı kurtar abi önce. Çupra avımız devam ediyor. Sülo dayı yine bir çupra yakaladı.
Aç bakayım termosu.
Three point to basket.
Hadi. Fosforlu cevriye yakaladım bir tane.
Hı?
Bir tane fosforlu cevriye yakaladım.
Allah Allah. Güzel bir çupra daha geliyor. Dur abi. Dur dayı. Çok güzel dur.
Kaldırsana ucuna buraya kaldır.
Dur abi, dur.
Dur. At onu. Bak şu en alttaki ipi hemen kurtar.
Neyse hayallere girdiler.
Ayarlara mı koy? Şuraya.
Güzel girdi çünkü.
Evet. Bunlardan geldi var.
Bozulur mu ona bakmak lazım.
Güzel bir çupra daha. Çok güzel bir hava var. Hafif esinti. Ara sıra yağmur da serpiliyor.
Dedim sana açıktan geliyor. Evet,
Güzel abi.
Sen burası ıslanacak.
Senin de mi alalım?
Kim çekiyor?
Hmm.
Seninki.
He. Bekle çekme. Bak tut. Biri benim.
Mavi benimki yeşil.
Yeşil mi? Benimki de yeşil.
Benimki açık yeşil.
Aa, ben bıraktım. Artık paylaşın. Al boşları abi. Benim mi?
Çok güzel bir çupra daha geliyor.
Gelmiyor. Gelmiyor. Gelmiyor mu? O değil ki o zaman sen. Ben başka bir şey yapmam. Geliyor mu? Ben de ben almam. Kaç lira al hadi. Tamam kaç? Keşke üstüne al, al, vermeseydim sana üstü. Burada kalaydım. Üstü geçiyor.
Ya havada kullanıyor.